Tabii rakamlara bakınca insan üzülüyor. Niye üzülüyoruz? Ya biz bir ve iki nesli, neredeyse bir, iki, üç nesli okuttuk beyaz yakalı olarak, değil mi? Hepsini üniversiteye gönderdik. Neliklerle, hani öyle derler ya bana, neliklerle çocuklarımızı okutuyoruz. Onların ta anaokulundan başlıyor eğitim serüvenleri. Parası ayrı bir dert. Verilen, çekilen emek ayrı bir dert. Çocuğun çektiği sıkıntı, gayret ayrı bir dert. Dört yıllık üniversitelerde de okutuyoruz. Bir nesli kasiyer yaptık. Bir nesli kurye yaptık. Bir nesli de güvenlikçi yaptık yani. Bu çocukların buralar hakkı mıydı? Yazık. Gerçekten yazık. En başından şu dört artı dörtü kaldırsalar, niye kaldırmıyorsunuz? Hani diyorsunuz ya sanayi ara eleman ihtiyacı için yalvarıyor. O yüzden biz göçmenleri getiriyoruz. Suriyeliler giderse şura biter, Afganlar giderse bura biter. E siz dört artı dört artı dört artı bile bile dayatıyorsunuz bu milleti. Ve dayattığınız için çocuklar liseyi bitiriyorlar. iki yıllık dağın başında bir de yüksek okul buluyoruz. O bir de şey sıfır çekse bile üniversitede bir yer geliyor nasılsa yani. Baraj yok, bir şey yok. Ondan sonra iki yılda orada oyalıyoruz çocuğu. Geliyor yirmi üç yirmi dört yaşına zıran zıran, değil mi? Elinde meslek yok. Yeteri kadar da eğitim almamış. Eğitim aldığı, aldığı eğitimin de karşılığı yok sektörde. Ondan sonra üç harfli mağazalara kasiyer yetiştiriyoruz. Yazık değil mi bu çocuklara? Bu çocukların vebalini kim ödeyecek? Güvenlikçi yetiştiriyoruz. Kurye yetiştiriyoruz. Motokurye yetiştiriyoruz. Diğerleri, diğerleri yolunu bulan gidiyor zaten. E bu, burada da bir şey var yani ikiyüzlülük var yani. Benim Afgan'a ihtiyacım var, benim Irak'tan gelen göçmene ihtiyacım var, Suriye'den gelen göçmene ihtiyacım var, ara eleman sorunumu çözeceğim. O zaman kanununuzu değiştirin. Bizim kendi çocuklarımız ortaokuldan sonra tercihlerini yapsınlar. Ya gitsinler üretime girsinler, sanayiye girsinler ya da okumak isteyen kafası olan üniversite okusun. E bu kadar çocuğu üniversite okutuyoruz. Her taraf C V dolu değil mi? Herkes birbirine, eşine, dostuna C V atıyor. Niye? Aslan gibi delikanlılar, aslan gibi kızlarımız, oğlanlarımız evlerde bomboş oturuyorlar. Bir iş bulsalar da asgari ücretli girselerdi. Yazık değil mi yani? Ondan sonra da dışarıdan getirdiklerimize mum oluyoruz. Aman gitmesinler diye gözlerinin içine bakıyoruz. Ben böyle düşünüyorum. Kızanlar olacak.